Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Ve arkama bakarsanız Mısır'ın büyük müzesine geldik arkadaşlar. Gerçekten herhalde Louvre Müzesi'nden bile daha büyük bir şeye benziyor bu. Çünkü inanılmazca büyük bir şey bu arkadaşlar. Elimde bilet var. Ee, biletçi abimiz sağ olsun bana herhalde küçük bir indirim yaptı. Çünkü şey, Mısırlı gibi giyiniyorum arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar sizi de gezdirmek istiyorum bu hem yeni açılan bir müze. Ondan beraber keşfedelim bu müzeyi. Evet arkadaşlar, müzenin içine girdik. Ve gerçekten arkadaşlar böyle bir iç tasarımı hiç görmedim yani. Çılgınca büyük gözüküyor arkadaşlar. Bayağı ee, ferah hissedebiliyoruz, ferahlığını hissedebiliyoruz. Burada herhalde bu Ramses iki arkadaşlar. Kocaman bir tane şey var, heykeli var. Put mu desek, heykel mi desek bilmiyorum da. İşte şimdi de e, müzenin içine dalmaya başlayacağız, başlayacağız arkadaşlar. But we, we can't see you. Wait, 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 wait. Evet arkadaşlar. Böyle küçük bir fotoğraf da çekiliyor, çekilebiliyoruz. Yasin'le beraberim. Şimdi en sevdiğimiz fotoğrafı seçeceğiz. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar, bedava bir şey bu. Şunu mu? Bu mu güzel? Bu güzel ya. This, this one's good.
No, güzel.
This one?
This one?
Yeah, I like this one. Ha. Şimdi maili yazacağız. Evet arkadaşlar, enteresan bir giriş yapayım dedim. Şimdi müzenin içine giriyoruz. Hazır olun. Evet arkadaşlar, şimdi müzenin içine giriyoruz. Bütün e, bütün küçük portiyerleri geçtik. Yürüyen merdivenle gidiyoruz. Normal merdivenlerden gidebilirken e, yürüyen merdivenlerle gidiyoruz arkadaşlar. Tembellik üstümüze çöktü. Ondan umarım affedersiniz. Evet arkadaşlar, müzenin tepesine çıktık. Ve ya böyle bakınca çok çok güzel bir manzara görebiliyoruz arkadaşlar. Bütün heykeller, bütün putları da görebiliyoruz. Size sonradan bütün bu heykellerin hikaye, hikayelerini de anlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Onlar videoyu izlemeye devam ederseniz çok sevinirim.
Evet arkadaşlar, birazcık yürüyünce devasa piramidi de görebiliyoruz arkadaşlar. Zalim firavunların yaptığı piramitleri de görebiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten güzel görünüyor. Ama e, kötü kötü nedenlerle yapıldığı için sevmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Mısır'ın taş çağı e, bölümüne geldik. Buradaki bütün gördüğünüz şeyler eksi e, eksi iki bin, iki bin yıl önce e, yapılan şeylermiş. Bakın mesela küçük heykeller, e, küçük heykeller yapmışlar. Burada çok güzel bir tane e, avize. Çok güzel bir avize var burada arkadaşlar. İşte bir, bir sürü heykel var, e, bıçaklar var, sürahiler var, kaseler var. Ve gerçekten çok eskiden yapılmış şeyler bunlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada küçük bir obelisk bulduk. Ya e, bizim gördüğümüz dev obelisklerin küçük tarzı, küçük hali. Ne diyor burada? Obelisk işte. Burada da tut, e, putlar görebiliyoruz arkadaşlar. Ve beni gerçekten en şaşırtan şey arkadaşlar, istersek böyle yapıp dokunabiliriz arkadaşlar. Ya istersek obeliski bile okşayabiliriz. Ondan bana bayağı inanamıyorum ya, nasıl yapabilirler. En azından buraya küçük bir cam koyabilirsiniz. Ama neyse. Bazı insanlar dokunabilir böyle şeylere. Evet arkadaşlar, eski firavunları e, omuzlarıyla taşı omuzlarıyla taşıdığı eşyayı bulduk. E, genelde köleler e, omuzlarını bunun üstüne koyuyorlardı arkadaşlar. Ya bunun altına koyuyorlardı. Şuraya da firavun oturuyor arkadaşlar. Genelde e, oyunlarda görebilirsiniz bu, bu eşyayı. Ondan size de göstermek istedim. Evet arkadaşlar, burada herhalde kuartstan yapılmış bir tane heykel bulduk, put bulduk. Kuartzit yazıyor da kuarts mı bilmiyorum. Hatta redmiş arkadaşlar, kırmızı kuartzit. Ondan herhalde daha da nadir olabilir. Evet arkadaşlar, tuvaletlerdeyiz. Size tek e, tuvaletlerin devasa kapılarını göstermek istiyordum. Devasa kapılar yapmışlar arkadaşlar. İşte tek bunu göstermek istiyordum. Evet arkadaşlar, burada eski Mısır'ın ordusunu bulduk. İşte mızrak, mızrak ve kalkanlı e, Mısırlılar var. Arkada da Nubyalılar var. Nubyalılar Sudanlılar arkadaşlar, Sudanlı kişiler. Sudanlılar da e, size bir şey öğreteyim. Okçuluklarıyla e, ünlülermiş. Okçuluğu çok iyi beceriyorlarmış arkadaşlar. İşte onu söylemek istedim size arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada ruh e, ruh evlerine geldik arkadaşlar. Şimdi bu ruh evleri neymiş arkadaşlar? Size kolayca anlatayım. Ee, eskiden eski Mısır'da fakirler de vardı arkadaşlar. Herkes piramitler e, inşaat ettiremiyordu. Ondan fakirler e, mezarlıkların üstüne bu ruh evlerini koyuyorlarmış. Piramit, e, piramit olarak. İşte elleriyle elleriyle yapmışlar. Kapı var, pencereler de var. İşte piramit yerine ruh evleri yapıyorlarmış. Evet arkadaşlar, e, maymun putu buldum. Maymun putları da varmış. İnsanlar yani her, her şeye tapıyorlarmış eskiden. Hem bu tam maymun değil, babuen. Ya kırmızı popolu maymunlar daha da kötü. Evet arkadaşlar, gorgon buldum. Heroes oynayanlar için e, Medusa'nın ka- kız kardeşlerinden biri. Titan Quest oynayanlar için de e, yani bir tane boss var Gorgon diye. Medusa, Gorgon, bir de bir tane daha prenses var. İşte Gorgon'un kafası bu. Gerçek hayatta yaşasaydı normalde taşa dönüşüyordum arkadaşlar. Gözlerimiz temasa gelince arkadaşlar taşa dönüşüyordum. Evet arkadaşlar, şurada İskender'imizi bulduk arkadaşlar. Ben ilk başta İskender dediklerinde yemek sandım. Ama heykelmiş. Gördüğünüze, e, gördüğünüze kadar İskender buralara bile gelmiş. Kahire'ye kadar gelmiş. Ya gerçekten Ma- Makedonya İmparatorluğu gerçekten çok çılgınca büyük bir imparatorluk. Evet arkadaşlar, saatlerdir müzedeyiz. Yürüye yürüye bitmiyor. Ayaklarımız da kopmak üzere şu an. Ama sizin için, video için e, müzeye e, gezmeye devam edeceğiz. Ve siz de görebilirsiniz umarım. Paralar var şurada. Aa, Roma, Roma paralarıymış arkadaşlar. Roma'dan kalma paralar. Burada da papirüsten e, yazılan şeyler var. Evet arkadaşlar, ördek şeklinde yapılan bir e, yemek beslenme kutuları bulduk arkadaşlar. Nedense ördek şeklinde yapmışlar bu beslenme kutularını. Ama gene de göstermek istedim arkadaşlar. Gerçekten çok enteresan gö- gözüküyor. Şu da arkadaşlar herhalde e, ördek değil. Bu büyük ihtimal güvercin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aranızda ud çalanlar da var biliyorum. Ondan size bu eski Mısır udunu göstermek istedim. Daha çok kemençeye ya da ke- kemana benziyor. Ama udmuş bu. Şurada yazıyor. İşte bayağı değişik şeyler. Ben de ilk başta bunları flüt sanmıştım da değilmiş. Tek eller. Gerçekten enteresan bir e, köşe. Evet arkadaşlar, satrança benzeyen bir tane oyun bulduk. Eski Mısırlılar bayağı oynuyormuş bunu. Satranç değilmiş adı. Senet.
Ve keşke oyunun kuralları da yazsa arkadaşlar. Size anlatabilsem. Evet arkadaşlar, aranızda kolye sevenler varsa kolyeler göze-, gö-, görebiliyorsunuz burada. Şunlar herhalde altından kaplama bile değil belki. Tamamen altın olabilir. Şurada da her, e, her turist tuzak yerlerinde böyle şeyler gözüküyor. Gerçekten, e, eski Mısırlılar bunları ko-, kullanıyorlarmış arkadaşlar. Ama her turist tuzak yerlerinde görebiliyoruz bunları. beş euroya falan satılıyorlar. Evet arkadaşlar, eski tekne modellerini görebiliyoruz. Mısır'da tekne modelleri buymuş. Her krala göre tekneler değişiyor. İşte köleler, köleler tekneleri, eee, sürüyorlar. Burada da ördek, ördek balık falan yapmışlar. Baya güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, bu mağaraların içinde böyle, e, hikayeler yazıyor. Ve biz arkadaşlar bu mağaranın içine gerçek hayatta girdik. Munya şehrinde arkadaşlar. Ondan siz de görmek isterseniz, bütün bu hikayeleri gerçek hayatta görmek isterseniz arkadaşlar Munya'ya gidebilirsiniz. Böyle mağaraların içinde. Evet arkadaşlar, burada bize yukarıdan sanki hani, e, kampa gidince böyle, e, ışık fenerini böyle tutan birileri var ya. Sanki öyle olmuş gibi bak. Bakın ışık aşağıdan geliyor. Ve adam korkunç gözüküyor. Bu kişi arkadaşlar Underworld cehennemin şeyiymiş. E, kralıymış. Ondan böyle korkunç gözüküyor. Evet arkadaşlar, burada da bütün devasa putları görebilirsiniz. Gerçekten çok büyük putlar inşaat etmişler. İnsanlar bunlara tapıyormuş. Hepsi firavun. Kendilerini tanrı sanan firavunlar. Evet arkadaşlar, size müzenin e, girişini göstermek istiyordum. Yani gerçekten çok güzel bir mimariyle tasarlamışlar bunu. Ben bile şaşıyorum yani. Şaşkın kaldım arkadaşlar. Arkadaşlar durum kötü. Normalde namaz kılarken e, su şişesi satın almıştık. Sonra namaz kıldıktan sonra su şişem kayboldu. Su şişemi, su şişemi çaldılar. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada da su şişesi arkadaşlar. Ondan su içme böyle artık. Evet arkadaşlar, bu video böyle bitiyor. Umarım videoyu çok sevmişsinizdir. Ben bu videoyu yaparken çok eğlendim, çok şeyler öğrendim. Umarım siz de bir gün beklerim buraya, siz de gezdiririm. Beraber gezeriz. Videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bir şey söylemek istiyorsanız yorumlara da yazabilirsiniz. Her yoruma bakıyorum arkadaşlar ve bana çok yardım ediyor yorumlar. Ama çok çok sevdiyseniz, yani çok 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 sevdiyseniz paylaşabilirsiniz arkadaşlarınızla arkadaşlar. Ee, başka diyecek bir şey kalmadı. Onlar videoyu izlediğiniz için gene teşekkür etmek istiyorum size arkadaşlar. Onlar hoşça kalın.